You'd lay awake at night and of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün bir bölümde daha beraberiz. Bu bölüm arkadaşlar End'e gideceğiz. Ee, neden End'e gideceğiz? Çünkü hatırlarsanız e, ben Burak abilerin videosunda falan e, yoktum. Çünkü o gün okulum falan filan vardı. Kursum vardı okuldan daha doğrusu. E, işte bu bölüm End'e gideceğiz. End şehrini falan araştıracağız. Demeye kalmadan direkt portala düştük. Hemen şöyle gidelim. Son. Evet son. Ama merhaba Endermenler. Seni şöyle ben bir hop drop. Burada bizi düdükleyecekler gibime geliyor ama. Abi çok drop giriyor End'de, yapacak bir şey yok. Sen de gel. Ya Ender Pearl düşmedi ama. Sen de mi sataşıyorsun? Gel la buraya. Buraya gel. Buraya gel. Hı, geldi. Ender Pearl geldi sonunda. Hoppa. Ayaklarını. Sen de mi? Gel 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 gel. Gel kardeş gel gel gel. Hiç acımam. Şimdi şöyle yürüyelim. Ha, lan. Balkabağı taksam böyle olmazdı. Şöyle yürüyelim de. Yumurta nerede? Almışlar. Ee, diğer portal nerede bizim gittiğimiz? Ama biz doğru ya, benim kafam karıştı lan. Oğlum. Kafam karıştı benim. Biz şeyde değil miyiz? Ha biz bir sekizdeyiz abi. Mal mıyım ben ya? Hayda. bir sekizdeyiz biz abi, doğru ya. Benim kafa gitti bir an, pardon. Neyse o zaman biz de End'i falan gezelim birazcık. Ee, Enderman kesin. Bu bölüm arkadaşlar ben Enderman keseceğim ama Hı, geldim. Kafa gitmiş benim. Biz bir sekizdeyiz doğru. Bu bölüm arkadaşlar Enderman falan keseceğiz. Sonra köy arayacağız. Öyle güzel bir bölüm olacak. Pek e, eğlenceli olmayabilir. Sıkıcı olabilir. O yüzden kusura bakmayın ama dediğim gibi bu aralar vaktim birazcık kısıtlı yani. Hani video çekip çıkıyorum hemen. Şunu hoppa rekt atarsak canımız gitmesin. Ha beş tane topladık. Şöyle uzaktan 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 çakarsak. Hocam sen öldürmezsin değil mi? Aha aha gidiyoruz. Aha. Sen de gel gel gel. Allah'ım Allah'ım Allah.
Of, öldükten sonra şey olduk. Neyse. Hoppa, atlayalım. O zaman End'e de gittiğimize göre arkadaşlar. E, şimdi sıra map'i gezmekte. Ben şuradan eşek alayım bir tane. Aa, hadi anır bakayım. Dur. Bunu sonra geri getirmem gerekecek tabii ki. Bir dakika, bu kara kaçandı ama değil mi? O zaman ben bunu geri bırakayım. Tamam ya, boş ver <laughs> boş ver kalsın. Kara kaçanı bırakalım şuraya. Heh. Çıkalım. O zaman atsız gezeceğiz. Bayağı bir ilerleyelim şöyle. İlerlere doğru. Oo, yürü yürü yürü. Gidelim. Şöyle gidelim. Buraya ben Ender Pearl'ü şöyle hop çakayım bir tane. Fazla uzağa gitmesin. Tamam, şimdi buralar güzel, hoş gözüküyor. Bakalım ne göreceğiz. Of, bu suyu da geçelim. Ana orada ev gibi bir şey var ama. Dur bir dakika, hemen yakınına gidip bakalım ne varmış orada. Bir şeyler olmuş. Ha, Ahmet abi burada troll yapmıştı. Şimdi hatırladım. Doğru doğru bak. Şimdi dank etti aklıma. Bunun altında da T N T vardı ama. Neyse. O zaman birazcık da ilerleyelim biz. Amacımız şu an arkadaşlar, mission'ımız yemek toplamak ki etrafta gördüğünüz gibi e, şey yok. Pasif bir pasif mob göremiyoruz henüz. Ki pasif mob olmadığından da pasif mob nedir? Bize saldırmayan yaratıklar, yani doğal olarak tavuk, köylü, onun gibi şeyler işte, yemek. Yemek çıkan şeyler. Yemek ne ya? Sanki yemek bir hayvan kategorisiymiş gibi söyledim. Şu anda bunlar bize yetmez. Hop, burada da tavuk olması lazım ki tavuk şehrine geldik. Bakayım bu yavru mu? Değil. Sen buraya gel. Hop. Dur, o tavuk benim için önemli. Hop, drop giriyor çok fena. Hayır. Tavuk var mı başka? Hadi bir gıdaklayın da sesinizi duyayım. Lan ne yapıyorum oğlum, yemek yiyeceğim. Ya bak mob kardeşler. Bir elleşmeseniz, bir şey yapmasanız. Tavuk ama neden oraya gittin ki şimdi? Gel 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 gel. Bam. Run dın dın dın, ölmedi hala. Neyse sen orada kal öyle. İnek. Oh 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 shit. Ve Spider Jockey görüyoruz hemen yanımızda. Buraya gel. Şimdi ben hanginize dalayım? Evet. Çok fazla Spider'la şey var. Oh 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 seni pis. Ah, bunu da al. Tamam, şimdi bunları yiyebiliriz. Ye. Ye. Şimdi burası bizim için çok güzel bir mekan. Neden? Hayvan kaynıyor yani, bildiğin hayvanat bahçesi gibi mekana gelmişiz. Kritik vurayım da uğraşmayayım şöyle. Tam bu koyunmuş. Koyun. Ne çıktı bundan? Hop.
Sen de öl bakalım. Ve sen de gel siyah koyun. Siyah koyun. İtici değil mi ya? Ya normalde itici mi değil mi bilemem de tabi Minecraft'ta siyah koyun biraz itici geliyor bana. Bakalım şimdi bir tane de tavuk yiyelim. Tavuk. At. At. Geber la. Ha geber. Ee, eski atı hatırlattı bana. Buğra abinin atını. Hayır ama o benim şeyim, yemeğim. Merhaba Creeper. Oley, kritik. Şunu şöyle yiyelim bir saniye. Ee, şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Videonun birkaç dakikasında siyah ekran olmuş geçenki videoda. Neden bilmiyorum, hiç dikkat etmedim. Bunda da olursa kusura bakmayın ama Sony Vegas'tan kaynaklanan bir sorun yani. Benden kaynaklanan bir şey değil. Ses geliyor ama görüntü gelmiyor. Ee, şu an falan oldum bilmiyorum ama olduysa kusura bakmayın, yapabileceğim hiçbir şey yok. Buraya gel. Gel buraya. Şimdi şunları biz yiyelim. O orada tavşan var. Ve koyun. Tavşanları katletmeyeceğim. Hoppa. Ya da ben şunu öldüreyim de. Yavru bu. Geber. Geçen böyle tavşanları öldürüyorum ya. Birisi yoruma şey yazmış. Tavşanları ne öldürüyorsun? Oç yazmış. Abi <laughs> ne desem bilemedim şimdi vallahi. Oo inekler. Oraya atarsam ölürüm veya yarım kalbim kalır. O yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Orada da mı inek var? Bana mı öyle geldi? Abi inek sürüsü var. Ben hala açgözlük yapıyorum. Şunları da öldürelim. Bir şey deneyeceğim. Öl. Ee, soruda da Hakan abi var. Şunu şöyle öl. Tamam. Ee, bam. Aa, yarım kalbimiz kalıyormuş. Ben dedim. Ben dedim. Öl be. Öl. Hah. Şunları hemen hızlıca yiyelim de bir canımız da olsun abi. Yarım kalp ne ya? Şunu da ye. Şunu da. Son bir. Tamam, doyduk sonunda. Hele şükür de açlık var. Um, um, nerede? Neredesin? Abi üf. Başka hayvan bulamıyoruz. Tabi o kadar bolluğun içinde up hop. Damage falan yiyince oyuna drop giriyor. Tekrar mı format atsam bilgisayara ya bilmiyorum. Şunu da ye. Doy artık ya. Beş tane et yedin, daha ne abi? Abi bir, bu nasıl bir sestir? Abi abi. Abi diyecektim, aga diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Sen de şirin bir tavşansın öyle ya. Dur, havuç var mı havuç? Seni besleyeyim. Havuç olsa seni beslerdim, neyse.
Öldürmedim bilerekten. Yoksa kritik vururdum da öldürmedim. Ama tavşan etine de bir yandan ihtiyacım var. Gel buraya. Buraya gel. Hı. Et ettir abi. Şimdi merhaba tavşan. Dın dın dın. Buraya gel. La. Bundan et çıkmadı. X P çıktı. İyi, o da güzel. Hmm, nerede bu? Mantar var. Geç mantarı. Ve tavşancıklar. Oley. Yavruları öldürmeyeceğim. Abi şunların tatlılığına baksana yavrularının. Bunlar çok kartlaşmış. Bunları ben sevmiyorum, büyüklerini. Şunların tatlılığına baksana. Dur bir çık bir. Buraya geleceğim. Dur. Dur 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 dur. Dur ben seni yerim. Dur gitme bir. Nasıl zıplıyor? Şunun şirinliğine bak ya. Vallahi çok şirinler. Neyse. Bu da çok şirin. Dur şimdi şunları atalım. Ee, başka başka. Evet tavşan. Gel buraya. Dırırırın dın. Dırırırın. Onlar büyüyünce onları da keseceğim tabi. Ayrım yok. Aa domuz. Domuz. Şimdi şöyle bir bakınalım. Hı. Orada hemen bir koyun sürüsüne rastlıyoruz. Hemen intromuzdaki gibi şöyle yapalım. Ve arkadaşlar intronun o kadar beğeneceğini düşünmüyordum. Çünkü Facebook'ta fazla iyi bir yorum gelmemişti. Ancak YouTube'da baya güzel yorumlar geldi introya ki bu introyu baya bir e, kullanmayı düşünüyorum artık. Çünkü benim de hoşuma giden bir intro. Her ne kadar bazıları abi öleceklik bazıları beğenmese de benim hoşuma giden bir intro. Yani bence güzel, o kadar emek verdi. Buradan da Furkan'a e, teşekkür ediyorum. Furkan Çığırtkan. Introsu şey introsu ne ya? Kanalda Sucuklu Dekoy. Dikoy. Sucuklu Dikoy. Ona da abone olursanız sevinirim. Şimdik e, bir dakika. Şu alta bakıyorum da kaç dakika oldu diye. Bazen kendimi kaptırıp kırk elli dakika çektiğim oluyor. Kesiyorum oraları falan. Ben buraya geldiğimi hatırlıyorum. Hatta blok var mı koydum? Bak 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 hatırlıyorum. Dedim ben hatta en aşağıya düşmüştüm falan. O bu hayvanlar o zaman ben buranın kökünü kuruttuydum. Baksana. Merhaba merhaba. Bam. Teşekkür ederim etin için. Bu arada arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Ee, C S G O videolarını arkadaşlar e, nasıl desem fazla izlenme, like falan gelmiyor. Yani izlenmede sıkıntı yok da like az geliyor. Ee, şey Lord şeylere Lord of nedir ya? Ha. Ee, C S G O videolarında şöyle bir like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ne kadar çok like gelirse arkadaşlar C S G O videolarına o kadar çok da Lord of Minecraft atacağım, haberiniz olsun. Çünkü e, başka oyunlar da çekeceğim yani bazıları küfür falan ediyor, başka oyunlar çekme falan diye. Ancak ben ta kanalımın ilk videosunda bile söylemiştim Minecraft kanalı olmadığımı sadece. Ki sadece ee, o zamanlar bilgisayarım fazla elverişli olmadığı için başka oyunlar çekmiyordum ki artık öyle değil. Madenleri de toplayamıyorum ki ipeksi dokunuşlu kazma. Baksana. O yüzden.
Oo, yukarı çık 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 dur şimdilik. Şöyle bir bakınalım etrafımıza. Şu et bulma işi de ne sıkıntılı işim bir şeymiş ya. Ne sıkıntılı işmiş ya. Hmm. Şuradan gidelim. Aha. Zaman dağı, dağı delip geçelim mi arkadaşlar? Böyle bir şey yapalım. Böyle bir çılgınlık yapalım. Dağı delip geçelim. Şuradan başlayalım. Ana buraya birisi bir şey yapmış. What? Abi tahmin ettiğim şey mi oldu? Vallahi da öyle. Döndük dolaştık eve geri geldik. Evet, çok güzel. Döndük dolaştık eve geri geldik. Çok güzel oldu. Aferin size. Oo, alırım biraz. Tamam. Ben niye yemek arıyormuşum ki bunu gör... Ya ben bunu niye görmedim daha önce? Lan geç. Heh, şunları da fırında pişirelim. Tamam mı? Hoppa, tamam. Hoppa nedir ya? Ba. Heh, şunlar şurada pişsin. Tamam mı? Sonra hop buradan çıkalım, yere şunu atalım. Hemen şöyle bir aşağıya bir bakalım. Burada kalmadı bir şey. Ee, neredeydi orası? Ben size bir şey göstermek istiyorum da. Neyse unuttum orayı. Şuranın aşağısında ne vardı? Onu unuttum. Burası da havuç koymuşlar. Enteresan. Enchant dilinde havuç baya enteresan geliyor kulağa. Oh, Ender Pearl'ları şuraya bırakalım. Benim burası olduğunu ha, ha burasıymış. Ben fazla chestleri kurcalamadığımdan. Oo, karpuzlara bak sen. Ben bu chestleri fazla kurcalamadığımdan böyleymiş. End taşlarında olduğu bir chest yapalım o zaman biz de, hop. Şuraya da açıl. Bende mi lag var? Hmm, onun üstü mü öyle? Niye açılmıyor bu arkadaş? O zaman oraya gitti. Şuraya bir tane bırakıp buraya koyuyoruz ve tamam. Tamam, bunu da buraya bıraktık. Şimdi benim mekana hemen uçalım. Benim mekana bir gidelim. Benim mağara daha doğrusu. Buraya gidince şu fenerlerden çok fazla F P S düşüyor. Neden bilmiyorum, kusura bakmayın. Burası iksir mekanımız. Şurası eski farm. Hala kullanılıyor. Ee, onun haricinde benim roller coaster'ım var. Ve evet, benim mekana geldik. Şöyle atlayalım. Ben ne yapacaktım, ne yapacaktım? Şu çakmak dursun. Ocak, Şubat. Tamam tamam dur. <laughs> Yapmıyorum bir daha espri ben ya. Ocak, Şubat nedir? Bu dakika, bir dakika. Şunu ver. Ee, ya da bir şey deneyeceğim de dur şimdi. Bir dakika, şundan ver, tamam mı? Sonra şu ve şu. Hı, tamam. Ama bize onun içinde yenileyici lazım. Evet, bayağı bir yenileyici lazımdır.
Çünkü bir şey deneyeceğim. Neredeydi o? Çubuk değil de. Aynen çubuk lazım. Çubuk değil de diyorum ben de. Kaç tane lazımdır? bir, iki, üç, dört, şöyle bayağı bir on. Tamam. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Normal stone alalım. Ve redstone alalım. Bakalım istediğim şeyi yapabilecek miyim? Şöyle şunu ikiye bölelim. Şu şurada kalsın. yedi, sekiz. Tamam mı? iki tane yapalım. Hatta dört tane lazım bundan. Tamam. Şunlar lazım olacak. Tamamdır. Şimdik ee, çıkalım yukarıya. Taşınız falan öyle şeyler de var. Şimdik ee, benim yapmak istediğim şey arkadaşlar, dağı deleceğim. Hakan abi. Bam. A F K galiba. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Her neyse biz dağı delelim. Dur şimdi. Ee, aşağıya hop inelim. Bence bu kadar redstone yetmez gibime geliyor ama. Hayırlısı, dağı deleceğiz arkadaşlar şimdi ciddi ciddi. Şurayı şöyle. Evet tamam, şimdi şuraya şöyle redstone'larımızı yani repeater'ları koyuyoruz. Bir dakika ha. Hop, bu buraya, bu da buraya geliyor. Tamam. Şöyle yapıyoruz, tamam mı? Böyle yaptıktan hemen sonra bir tane redstone hop kırıyoruz. Tam koyacağız. Tam olmadı, bir dakika. Şöyle koyuyoruz ya arkadaşlar. Hop, yanlış koydum ben. Bir dakika bir dakika unuttum, tamam. Clock sistemini unuttum ya. Var mı böyle bir şey? Şunu ver, şunu koy, tamam mı? Ondan sonra şöyle yap. Şöyle. Ha tamam, bu sefer olacak. Diyorum niye olmuyor? Şuraya koyduk ya arkadaşlar. Bunu kırıyoruz ve bunu koyduk ama sönerken beceremedim. Beceriksizim ya, bu ne? Hop. Tamam oldu, çalışıyor. Şimdi buraya bunu koyuyoruz. Bir tane de şöyle piston. Lan lan lan. Çık ha. Şimdi arkadaşlar bu dağın sonu nerede hiçbir fikrim yok. Deleceğiz bakalım şimdi dağı. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu anda pistonumuz ittirmeye başladı. Başladı mı? Niye olmuyor? Hem doğru doğru şuraya koymamız gerekiyor. Şöyle yapalım. İttirecek bu bunu. Olmadı mı ya? O bak düzeltildi galiba. Hmm. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Şöyle ya. Tamam, hop bunu koyacağız. Böyle bir şey yapıyorduk eskiden. Dur tam burayı şöyle bir kazacağım bir dakika. Ee, ne yapacağım ben de unuttum ya. Tuzak gibi bir şey yapacaktım da şimdi. Bu buraya dağı deleceğiz. Ama nasıl deleceğiz şimdi? Şöyle bir şey yapacağım.
Buradan sonra çalışmıyor. Allah Allah, o bak düzeltildi, düzeltildi sanırım ya. Ama o pistonun itmesi gerekiyor. Baksana olmuyor. Ana oldu la. Bir yerden sonra şöyle kıralım, tamam mı? Şöyle deneyelim. Ama böyle olmaz ki, bunun çalışması gerekiyordu. Eskiden hep çalışıyordu. Acaba birisi obsidyen falan mı koydu, ondan mı çalışmıyor diye düşünüyorum şimdi de. Birazcık arkadaşlar bu video saçma oldu gibime geldi ama kusura bakmayın, yani yapacak bir şey bulamadım. Aslında yapacağım bir şey vardı da unuttum yani. Ee, hani sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani bütün yorumları okuyorum. Bin tane de gelse, yüz tane de gelse ben hepsini okuyacağım. Ona göre yani yorum yaparsanız sevinirim. Ee, en çok sevdiğim şeyi videoda yapacağım. Yanın lan cayır cayır cehennemde. Yan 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 yan. Oh. Kebap. Şunları da söndürelim. Yan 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 yan. Aferin. Çok güzel oldu. Heh, yanarsın öyle sen. Bir tüy lan buradan. Şurayı da tamamdır. O zaman arkadaşlar bu videonun da hemen sonuna gelelim. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.